Anneciğim ama sana söz veriyorum hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Farkında değil misin ne yapmaya çalıştığının? Güç gösterisi yapıyor.
Zamana kadar benden aldığın her şeyi tek tek geri almak. Bu amacım bu.
Pardon?
Bu.
Efendim?
Ne? Ne efendim ne?
Ben ne almışım senden Bahar?
Beni hatırladın mı? Seni unutmam mümkün mü?
Bahar dizisi tüm heyecanıyla devam ediyor. Bahar'ın doktorluk mücadelesinde karşısına neler çıkacak? Parla ve Umay sokak serserilerinden kaçarken başlarını belaya sokuyorlar. Parla annesini arıyor ve annesinin Rengin olduğunu görüyoruz. Yeni bölümde Bahar'ın gizli tuttuğu sırlar ortaya çıkacak mı? Bahar ve Evren arasındaki aşk nasıl başlayacak? Bu hafta bizden bu kadar. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.